Türk dizi sektörünün önde gelen yapım şirketlerinden O G M Pictures yeni sezonda beklentileri yeniden yukarı çekmeye hazırlanıyor. Onur Güvenatam liderliğinde Star T V ile büyük başarılara imza atan şirkette şimdi de Adam Fawer'ın kült bilim kurgu romanı Olasılıksız'ı ekranlara taşıyor. Ve evet, başrolde Kıvanç Tatlıtuğ var. O G M Pictures sosyal medya hesaplarından yaptığı paylaşımda projeyi şu sözlerle duyurdu. Olasılıkları alt üst edecek bir dizi geliyor. Başrolde Kıvanç Tatlıtuğ. Senaryosu Necati Şahin imzası taşıyor. Adam Fawer'ın çok satan romanı Olasılıksız ekranlara uyarlanıyor. Bu açıklama hem edebiyat dünyasında hem de Tatlıtuğ'un hayranları arasında ciddi bir heyecan dalgası yarattı. Zira Olasılıksız gibi entelektüel altyapısı güçlü bir romanı ekranlara taşımak hem riskli hem de oldukça iddialı bir hamle. iki bin beş yılında yayınlanan ve kısa sürede küresel çok satarlar arasında yerini alan Adam Fawer'ın Olasılıksız romanı, ana karakter David Kane üzerinden ilerliyor. Epilepsi nöbetleriyle boğuşan, matematik dahisinin akademisyenin deneysel bir tedavi sonrası olasılık hesaplamalarını zihninde simüle etmeye başlaması ve nihayetinde geleceği görmeye yaklaşan bir zihinsel evrime ulaşması. Klasik bir bilim kurgu hikayesi değil bu. Olasılıksız, bilinç, seçim, kader ve özgür irade gibi felsefi temaları matematiksel kuramlarla buluşturarak okuyucusuna farklı bir deneyim sunuyor. Ve şimdi bu deneyim Necati Şahin'in senaryosuyla dizi dünyasında karşılık bulacak. Kıvanç Tatlıtuğ'un oyunculuk yolculuğu, romantik dramalardan psikolojik gerilimlere uzanan geniş bir skalayı kapsıyor. Netflix projeleri, uluslararası işbirlikleri ve dijital platformlardaki yükselişiyle yıldızını her geçen gün daha da parlatan Tatlıtuğ, bilim kurgu türünde ana karakter olarak ilk defa karşımıza çıkacak. David Kane karakteriyle hem zihinsel hem de duygusal bir dönüşüm yaşayacak olan Tatlıtuğ'un, bu rol için özellikle matematiksel ve nörolojik hazırlıklar yaptığı iddialar arasında. O G M Pictures, geçtiğimiz günlerde bir diğer dev isim olan Kenan İmirzalıoğlu'yla da yeni projesi A B için anlaştığını açıklamıştı. Bu gelişmeyle birlikte iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunda O G M çatısı altında hem Tatlıtuğ hem de İmirzalıoğlu gibi iki büyük ekran yıldızını izliyor olacağız. Bu hamleler O G M'in sadece drama ve aile temalı dizilerle değil, aynı zamanda yüksek bütçeli, entelektüel projelerle de dijital pazarda büyük oynamaya başladığını gösteriyor. Olasılıksız gibi kurgusal yoğunluğu yüksek bir metni diziye uyarlamak, hem senaryo hem yönetmenlik hem de kurgu açısından ciddi bir titizlik gerektiriyor. Seyirci artık görsel zekaya sahip, detaylara dikkat eden, hızlı tüketimden uzaklaşmak isteyen bir profile evriliyor. Bu açıdan bakıldığında O G M'in yüksek risk, yüksek ödül formülünü benimsediği çok açık.
O G M Pictures'ın bu yeni atağı, yalnızca reyting savaşı değil, hikaye kalitesinin de rekabet unsuru haline geldiğini gösteriyor. Tatlıtuğ'un üstleneceği zeki, problemli, içe dönük ama sıra dışı David Kane rolü, Türk televizyonlarında bugüne kadar nadir görülmüş karakter derinliği sunabilir. Yapım şirketinin paylaşımı kısa sürede viral oldu. Twitter, Threads ve Instagram'da "Tatlıtuğ bu rol için biçilmiş kaftan. Olasılıksız benim kutsal kitabım gibi, lütfen bozmayın. Netflix kalitesinde bir Türk dizisi görecek miyiz sonunda?" gibi yüzlerce yorum yer aldı. O G M Pictures'ın olasılıksız uyarlaması ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrol tercihi, Türk dizi endüstrisinin yeniden şekillenmekte olan kalite anlayışının güçlü bir örneği. İçeriğiyle dijital platformları hedefleyen dizi, bilim kurgu ve drama severler için olmazsa olmaz bir deneyim olmaya aday. Yayın tarihi henüz açıklanmadı ancak yapımın iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde izleyiciyle buluşması bekleniyor. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, Olasılıksız hakkında düşünceleriniz ve favori Kıvanç Tatlıtuğ performansınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi roman uyarlaması sizce sıradaki hit olmalı? Paylaşın, tartışalım. Unutmayın, bazı olasılıkların gerçekleşmesi için yalnızca bir hikaye yeter.